Allah o gün bütün rasulleri toplayacak ve o rasullere soracak. İnsanlar size ne cevap verdiler? Siz insanlara anlattığınız zaman insanlar kabul ettiler mi etmediler mi diye. Nuh Aleyhisselam'ı çağıracak. Ey Nuh diyecek, sen kavmine ulaştırdın mı? Evet ya Rabbi diyecek, ben kavmime ulaştırdım. Kavmi diyecek ki hayır ya Rabbi, yalan söylüyor. O bize ulaştırmadı. Allah Azze ve Celle diyecek ey Nuh senin şahidin var mıdır? Vardır ya Rabbi diyecek. Kim? Muhammed'in ümmetidir. Allah Azze ve Celle Muhammed'in ümmetini çağıracak sallallahu aleyhi ve sellem. Diyecek ki Nuh kavmine ulaştırdı mı? Ulaştırdı ya Rabbi diyecekler. Peki siz nereden biliyorsunuz? Biz Rabbimizin kitabını okuduk ve Rabbimizin kitabından öğrendik diyecekler. Muhammed'in ümmeti sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet gününde okumuş oldukları Kur'an'la bütün ümmetlerin üzerine şahit olacaklar. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Biz sizi vasat bir ümmet kıldık ki siz kıyamet gününde bütün insanlığın üzerine şahit olasınız diyor Allah Azze ve Celle. İsa Aleyhisselam'ı çağıracak. Hristiyanların şirkinden İsa Aleyhisselam'ı hesaba çekecek. وَاِذْ قَالَ اللّٰهُ يَا عِيسَى أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُوا أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Ey İsa, sen mi insanlara dedin? Beni ve anamı Allah'ın dışında ilahlar edinin diye. İsa Aleyhisselam diyecek ki kâle subhaneke. Allah'ım seni ben eksikliklerden tenzih ederim. مَا يَكُونُ لِي اَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ. Ben hakkım olmayan bir şeyi nasıl söyleyebilirim? Hiçbir insan başka bir insana beni Allah'ın dışında ilah edin diyebilir mi? Ben böyle bir şeyi söyleyebilir miyim? Ben böyle bir şeyi söylemedim diyecek İsa Aleyhisselam. Ben sadece onlara senin bana emrettiğini söyledim. Benim ve sizin Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin. Fakat ben onlarla beraberken onlardan haberdardım. Onların amellerine şahittim. Ne zaman ki sen beni vefat ettirdin, onların üzerinde şahit olan sensin ve şüphesiz ki sen her şeyin üzerinde şahit olansın. Allah peygamberleri dahi kardeşlerim, dünyadayken onlara yüklemiş olduğu vazifelerden sorguya çekecek. Yani sen bunu Allah sana anlattığı zaman Kur'an-ı Kerim'den buradan nasıl bir ders çıkarman lazım? Buradan şöyle bir ders çıkarman lazım senin. Eğer İsa bile sorumluluklarından sorguya çekilecekse, eğer Nuh sorumluluklarından sorguya çekilecekse, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sorumluluklarından dolayı sorguya çekilecek. Bir gün Allah Resulü Abdullah İbni Mesud'u çağırdı. Dedi ki ey İbni Mesud bana Kur'an oku. Dedi ki ey Allah'ın Resulü sana indirildiği halde ben sana Kur'an mı okuyacağım? Evet dedi, ben onu başkasından dinlemeyi seviyorum. Ben başladım onu okumaya diyor. Okudum, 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 okudum. Ta ki bir yere geldiğimde bana dedi ki hasbuk. Yeter.
Ben başımı kaldırdım ki peygamberimizin gözlerinden yaşlar boşalıyor. Ben şu ayeti okuyordum. فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ اُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. Biz her ümmetten onlara şahitlik edecek birini getirdiğimizde ve seni de bu insanlara şahit olasın diye getirdiğimizde o insanların hali nice olacak? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti duyduğunda Peygamberimizin gözleri yaşardı. Kardeşlerim, hepimizin sorumlulukları var. Hepimizin sorumlulukları var. Babayız, sorumluluklarımız var. Patronuz, sorumluluklarımız var. Müslümanız, sorumluluklarımız var. İslami hizmetin içerisindeyiz, Müslümanlara hizmet ediyoruz, sorumluluklarımız var. Her birimizin sorumlulukları var ve her birimizi Allah Azze ve Celle kıyamet gününde bu sorumluluklardan tek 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 hesaba çekecek. Akıllı insan o insandır ki kardeşlerim, dünyadayken kendini hesaba çeksin, kendi nefsine bazı sorular sorsun, o soruların cevaplarını hazırlasın, ta ki Allah'ın huzurunda durduğunda Allah'a verecek cevabı olsun. Geçen derslerimizde hatırlarsanız kardeşlerim, size bir şey söylemiştim, onu size yine hatırlatayım. Dünyadayken biraz korktuğumuz veya biraz değer verdiğimiz bir insan dahi bizi karşısına alıp bize hesap sorduğunda allak bullak oluyoruz. Elimiz ayağımız birbirine dolanıyor. Bazen utanıyoruz, bazen başka duygulara kapılıyoruz ama rahatsız oluyoruz bundan. Alemlerin Rabbi olan Allah toplu toplu hesaba çekmeyecek bizi. Tek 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 bizi karşısına alacak ve tek tek bize hesap soracak. İmam Kurtubi Müslümanlara nasihat ederken Müslümanlara diyor ki ey insan, kendini bir yerde hayal etmek istiyorsan alemlerin Rabbi olan Allah'ın herkesi ismiyle çağırdığı gün isminle çağrıldığını hayal et. Yani Allah senin ismini söyleyecek. Ey Muhammed'in oğlu Ahmet diyecek ve sana melekleri gönderecek. Melekler senin kollarından tutup seni Allah'ın huzuruna getirecekler. Ya senin yüzün o gün kararmış olacak ya da senin yüzün o gün aydınlık olacak. Her tarafta sayfalar uçuşacak. İnsanların amel defterleri. Sen merak içerisinde olacaksın. Acaba amel defterim bana sağımdan mı verilecek yoksa acaba bana solumdan mı verilecek? Bunu yaşayacaksın. Bunu göreceksin. Madem bunu göreceksin, o zaman daha dünyadayken kendine çeki düzen ver. Daha dünyadayken bugüne geldiğin zaman amel defteri sağdan verilenlerin kim olduğu da anlatılmış. Amel defteri soldan verilecek olanların kim olduğu da anlatılmış. Yüzleri kararacak olan insanların kim olduğu da anlatılmış. Yüzleri aydınlanacak olan insanların kim olduğu da anlatılmış. Öyleyse bakacağız bunlara kardeşlerim. Bunların yolları hangisi ise hangisinde kendimizi görmek istiyorsak hayatımızı ona göre tanzim edeceğiz. Şöyle bir şey yok kardeşlerim. Yatalım, amel etmeyelim, sürekli boş konuşalım, temennilerde bulunalım ve isteyelim ki peygamberlerin dahi Allahümme sellim sellim dedikleri günde yüzümüz aydınlık olsun. Böyle bir şey yok. Ela inne sıl'atallahi cenne, ela inne sıl'atallahi galiye, ela inne sıl'atallahi cenne. Dikkat edin. Allah'ın satışa sunduğu şey değerlidir.
Allah'ın satışa sunduğu şey değerlidir, pahalıdır. Allah'ın satışa sunmuş olduğu şey cennettir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Huffetil cennetu bil mekarih ve huffetin naru bi şehevat. Cennetin etrafı insan nefsine ağır gelen şeylerle donatıldı. Cennetin etrafında nefse hoş gelen şeyler yok. Cennetin etrafında açlık var. Cennetin etrafında uykusuzluk var. Cennetin etrafında Allah'a boyun eğerek dua etmek var. Cennetin etrafında uzun uzun secdeler var. Cennetin etrafında şer'i ilim talep etmek var. Cennetin etrafında malın yükünden kurtulmak, malı infak etmek var, biriktirmek yok. Cehennemin etrafında da tam tersi var kardeşlerim. Yatmak var, konuşmak var, yemek var, mal biriktirmek var. Nefse hoş gelen ne kadar şey varsa cehennemin etrafında var. Öyleyse Allah Azze ve Celle madem iki yolu bizim önümüzde apaçık bir şekilde bizim önümüze koymuş, tercih bizimdir kardeşlerim. Hangi sonuca varmak istiyorsak onun sonucun yolunu izlemekle mükellefiz. Cehennemin yolunu izleyip cenneti beklemek bu beyhude bir beklenti olmuş olur. Ya da Allah'ın adaletsizlik yapıp çalışıp çabalayan insanların hakkından bize vermesini beklemek olur ki emin olun bizim Rabbimiz adildir. Kullarından hiç kimseye zulmetmez. Allah Azze ve Celle'den temennim öğüt olarak Kur'an-ı Kerim'de bize anlatmış olduğu bu sahnelerden öğüt alabilmektir. Rabbim bu sahnelerle bizim kalplerimizi inceltsin. Bu sahnelere bakıp amellerimizi ve nefislerimizi ıslah etmeye bizi müyesser eylesin. Allah Azze ve Celle sevdiği ve razı olduğu amellere bizleri muvaffak kılsın. Allah Azze ve Celle bizi Ramazan'a eriştirdiği gibi Leyle-i Kadr'e de eriştirsin. Allah Azze ve Celle bu gecelerde yapmış olduğumuz duaları kabul buyursun. Allah bizi Ramazan'da mağfirete erişmiş ve annesinden doğduğu gün gibi tertemiz olmuş olan kullarından eylesin. Allah Azze ve Celle bizleri burada taatı üzere bir araya topladığı gibi kıyamet gününde Firdevs cennetinde hamd sancağı altında bizleri bir araya toplasın. Allahümme amin. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.